Üniversite hayatı boyunca bu mesleği tercih eden, bu meslekte ilerlemek isteyen arkadaşlara tavsiyeleriniz ne olur hocam? Nelere dikkat etsinler? Kritik noktalar nelerdir? Mesela çok sorulan soruları ben biraz şöyle isterseniz hızlıca geçeyim. Okurken çalışalım mı? Sektöre girip bir şeyler yapalım mı bir yandan? İşte ikinci akşam öğretimleri bu iş için şey olabilir mi? Uzaktan eğitimde bilgisayar mühendisliği olur mu? Gibi sorularla başlayarak akademisyen olmak için not ortalaması ne kadar önemlidir?
Evet. Çok
Öğrenci çok uçta böyle soruların oldu.
çok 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 güzel sorular bunlar. Şimdi idari işlerle de günümüz boyu uğraştığımız için tabii genç arkadaşlarımızdan, mezun adaylarından sürekli bu tür sorular alıyoruz ve insanın belli bir haznesi oluyor bunlara cevap vermek için ve ara ara da düşünmüş, irdelemiş de oluyoruz önceden verdiğimiz cevapları.
Doğru. Doğru.
Çalışmalı mıyız sorusuyla başlarsak, bence ilk 2 yıl çalışmamalılar veya ilk 2 yıl ki derinlik kaybına derslerde, derinlik kaybına yol açacak türden işlerde çalışmamalılar belki daha doğru bir cevap olabilir.
Tabii buyurun. Hı hı.
Çalışmamalılar dememeliyiz de belki de, ama zamanlarını o kadar fazla bir şekilde alıp da ders derinliğini kaybetmelerine sebep olacak türden işlerde çalışmalarını ben tavsiye etmiyorum. Yani ilk 2 yıl özellikle derinlik kazanmaya yönelik ders dışı aktivitelerini arttırarak daha çok dersi desteklemeye yönelik faaliyetler içinde bulunmalarını öneririm. Bütün arkadaşlarıma bu meslekte başarılı olmak istiyorlarsa. Bir de mesleğin kendilerine uyup uymadığını, özellikle ben bu meslek için konuşabilirim.
Hı hı.
Bu meslek biraz yarışçı özellikler taşımanızı gerektiren bir meslek. Çözebildiğiniz problemlerle birlikte çözemediğiniz problemler de her zaman olacak ve onlarla birlikte yaşamayı bilmelisiniz.
Hı hı.
Yani çözemediğiniz problemler sizi rahatsız etmemeli çok. Ama rahatsız etmesin diye de onları elimizin tersine itip unuttum bunları dememeliyiz.
Doğru.
Onlarla uğraşmayı sürdürürken çözebildiğimiz türden problemlere olumsuzluk olarak yansımalarını önleme becerilerimiz olmalı.
Hı hı.
Bu bence çok önemli. Yani bir karakter özelliği, bu karakter özelliğine sahip değilsek ya da bu karakter özelliğini geliştirebilecek donanıma sahip değilsek bu meslek bizim için yaralayıcı, zedeleyici, yıpratıcı olabilir. Özellikle de hani yazılım geliştirme kulvarının kendisi düşünüldüğünde.
Hı hı.
Ama 3. ve 4. sınıfta öğrenci arkadaşlarımın ben kesinlikle pratik yapmalarını, çalışmasalar bile kaynak kod okumalarını, geliştirilmiş projelerin üzerlerinden geçmelerini, mezun olduktan sonra artık özellikle iş görüşmelerinde hemen hemen herkes sormaya başladı. Sosyal sorumluluk projesi olarak ne tür açık kaynak kodlu projeler geliştirdin?
Evet.
Ne tür utility'ler develop ettin, sundun? Bunlar nasıl kullanılıyorlar şu sıralarda diye artık iş görüşmeleri sırasında soruluyor.
Hı hı.
O yüzden bence hem bol bol kaynak kod okumaları hem de bol bol pratik yapmaları gerekli diye düşünüyorum. Bu pratiği yapabilecekleri Çok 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 çeşitli iş olanakları da var öğrenci arkadaşlarımız için. O yüzden 3 ve 4. sınıflar sırasında çalışmak benim desteklediğim, pozitif olarak gördüğüm bir eylem biçimi.
Hı hı.